Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun. Eğer ülkeni kurtaracak bir lider beklemekteysen ben size hiçbir şey öğretememişim demektir.
Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle TFF'nin yeni gözdesi hakem Özgür Özel hakkında konuşacağız. Makarayı bir yana bırakalım. Hani Kılıçdaroğlu'ndan daha kötü kim gelebilir başımıza demiştik. Hani tamam, o önceki hiçbir şeyde başarılı değildi. Hiçbir şey yapamıyordu. Ama bu bambaşka bir seviye. Bu çığır açtı artık ya. Bunun yüzü arlanması, utanması da yok. Bu videoda kendimi böyle biraz tutmaya çalışacağım. Çünkü sıkıntılı videolar bunlar. 2025 sonuna kadar 100.000 abone hedefimde bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gitmezse diğer videolara bakabilirsiniz. Hiç içeri girmek istemiyorum gençliğimin beharında. Muhalefetten beklentin nedir? Yani bir insanın muhalefetten beklentisi işte iktidarın kötü yanlarını eleştirsin, ülkeye güzellik katsın, ileri taşısın, bir rekabet oluşturur değil mi? Hani bir rekabet ortamı yaratır. Bu ne yapıyor? Yanına gidiyor. Fikirlerine %100 katılıyor. Dümenden ipe sapa yaramaz sikko sikko şeyler yapıyor. Gidiyor maç falan izliyor. Onun için ne kadar önemliyse hani halkla o kadar bağlantıları var. Gidip böyle bilmem ne olimpiyatının maçını izlemeyi halka faydalı bir etkinlik sanıyor. Hani oh ya Rabbi şükür bugün de çalıştık ha amına koyayım oluyorlar bunlar. O kadar halkla artık alakaları kalmamış, kontakları kalmamış. O kadar soyutlamışlar kendini. Bir duruşun yok zaten. Erdoğan ne dese aynısını yapıyorsun. Hatta bazen demesine bile gerek kalmıyor. Hani o kadar güzel kukla oluyorsun ki hani bir insan bu kadar güzel kukla olabilir yani. Bir sana hiç mi yönetim vasfı olmaz amına koyayım? Evrime göre senin içinde bir eril yatıyor ya. Eril amına koyayım. Nerede senin bu eril? Hani bir baş olman lazım. Bir yöneten sıfatındasın sen ya. Bu kadar mı rezillik, bu kadar mı rezalet olur ya? Biz dedik ki hani bir şeyler değişir de bir şeyler yapar da bir sikim düzelir hayatımızda. İyice boktan oldu her şey. Gün geçtikçe iyice boka sarıyor her şey. Amına koyayım. Diyorlar ki Öcalan gelsin mecliste konuştum. Bu da diyor ki bence de konuşsun abi. Evet katılıyorum. Katılıyorum konuşsun. Gelsin konuşsun. Barış. Barış. Bak 2 gün önce kamuoyunda konuşulan haber Erdoğan'ın yeniden aday olmasının temelini attıklarını söylediler. Adamlar kendileri bunun açıklamasını yaptı. Ne bekliyorsun? Hani padişahımız yeniden aday olmak istemiş. Okey. Sağlıklı bir insan ne der? Amına koyayım senin son adaylığın zaten şaibeliydi. Bak sen zaten son adayda ittire kaktıra kendini bir şekilde aday yaptın Esed rejimi gibi. Yaş düşürdün kaldırdın, hani o vardı ya Esed öyle geçti başa. Sen de oyun onunla oynadın bununla oynadın. Üçüncüye seçilmek istiyorsun. Okey tamam amına koyayım seçildin. Şimdi tekrar bir tane daha istiyorsun. Hani onun zeminini hazırlıyorsun. Sorun burada ne? Bak ağzına muz suyu verdiğim bir tane gorile sorsam bunu cevaplar de ki sorun zaten bu adamın tekrar aday olmaya çalışması. Değil mi? Sen artık aday olamazsın oğlum. Neyin peşindesin değil mi? Peki bizim hakem Özel, Kukla Özer ne diyor bu duruma?
İstersin yarın seçim yapabiliriz. İstesin sonraki ayda seçim yapabiliriz. Sonbaharda ayrı, ilkbaharda ayrı seçim yapabiliriz. Biz hazırız, dünden razıyız. Lan dostum, sorun sence seçim zamanı mı buradaki sorun? Sence buradaki sık ya şöyle bir genel resime baktığında bunu mu anlıyorsun sen amına koyayım? Bu mudur ya? Cidden çıkarımın burada bu mudur ya? Belki bir şey olur diye yaşıyoruz, tamam mı lan? Belki bir şey gelir hani bir şey olur, bir şey düzelir diye yaşıyoruz da kanka hepsi birbirinden beter ya. Ya hepsi birbirinden beter. Giden geleni her zaman mı aratır ya? Gelen gideni her zaman mı aratır ya? Konuşamıyorum bak sinirden. Ya ne anlatıyorsun abi sen? Yaptığın açıklamalara baksana. Sürprizim var, sürprizim var. İşte şu saatte şurada konuşacağım, sürprizim var. Ne sürprizim var? Kart çıkarıyor, kırmızı kart. Al o kartı. Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne? Kart çıkarın. Hey! Devam ediyorum. Herkes cebinden bir kart çakısı çıkarsın, taşısın. Kart çıkarsın. Biz diyoruz ki bizi sikiyorlar amına koyayım. Bu bize prezervatif uzatıyor bak. Biz diyoruz ki öldük amına koyayım. Bu diyor işlemleri halledeyim. Kısacası ne muhalefet muhalefet, ne iktidar bir iktidar. Hani Allah'a emanet yaşıyoruz şu an var ya. Şu an dümdüz Allah'a emanet yaşıyoruz. Yani bunu bir şekilde değiştirmek bir yerde de bizim elimizde tabii. Bu video çok umutsuz oldu. Bunun başına bir Atatürk koyalım. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.